Hocam, Kur'an-ı Kerim'de tevadu ile zillet kelimeler arasında ne fark vardır?
Evet, euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah, emma ba'd. Tevadu ve zillet. Tevadu'un zıddı kibirdir. Tevadu'un zıddı izzettir. Yanlış söyledim. Tevadu'un zıddı izzettir. Tevadu de İslam'da mahmuttur, güzeldir, merguptur. Müslüman mütevazi olmalıdır. İki kelime bildiği anda havalanmaması lazım. Biraz malı olduğu anda havalanmaması lazım. Biraz güç kuvvet olurken havalanmaması lazım. Eline güç kuvvet gittiği anda yine tevazuya devam etmesi lazım. Bunun için Allah Celle Celaluhu Müslümanları överken Maide suresi elli dördüncü ayetinde ezilletin alel mu'minin ve alayı kullanır. Hem ezille hem ala. Güçlü olmaya rağmen tevazuludurlar manasını ifade eder. Tevadu, tevazunun zıddı izzettir. Hem tevazu İslam'da istenilir, Müslümandan istenilir. İslam'da güzel kavramlar, müminlerin vazgeçilmez sıfatlarıdır. İzzet de öyledir. Allah bizleri de hem ehli tevadu hem ehli izzetten eylesin. Fakat zillet öyle değil. Zillet İslam'da mezmumdur, metruttur, övülmemiştir. Zillet müminin defterinde olamaz. Bir Müslüman kendini zelil kıldırmaması lazım. Bir Müslüman gücünde, gücüne göre yürümesi. Mesela yapamıyorsun zalim ve tağutlara karşı. Sen bakıyorsan, konuşursan seni zelil ederler, perişan ederler, yok ederler. Sen de kendini bu aleme girdirmemeye, kendini rezil etmemeye, zilletin zıddı da kibirdir. Bak, zillet her şey zıddıyla bilinecek. Zilletin zıddı kibirdir. Kibir de İslam'da mezmumdur. Zillet de İslam'da mezmumdur. Bir Müslüman kibirli olma nasıl kabih ise, kötü ise, Müslümanların kibirlenmesi ne kadar kötü ise, Müslümanın zelleti de, zelil oluşu da İslam'da menhiyun anhudur. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam nehyetmiştir. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam müminlere teveccühen mümin kendini zelil kıldırmamalıdır. Ben bu zilletten nehyediyorum diye diye ifadeler sahih hadislerde mevcuttur. Bu kadar ifade edebilirim. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.